Arkadaşlar selamünaleyküm. Aracımız Skoda Octavia iki bin on beş model. Aracımız Bartın'dan geldi. Aracımıza araç içi ambiyans aydınlatma sistemi yaptık. Bizim uygulamamız auto ile, yani parklarla beraber çalışır. Bu aracımıza dört kapı çıtası, dört ceplik ve dört ayakaltı uygulaması yaptık. Arkadaşlar kumandadan istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz gibi tonunu düşürebilir, İstediğiniz gibi arttırabilirsiniz. Kumandadan yine aynı şekilde kapatabilir ve açabilirsiniz de. Tamamen size bağlı. Arkadaşlar yerimiz Ankara'da, Etimesgut'ta. Merkez şubemiz İstanbul'da, Car Sound Ambiyans. Arkadaşlar ürünümüz iki yıl garantili, işçiliğimiz ömür boyu garantili. altmış dört renk seçeneği var mevcut. Kumanda kontrollü, hiçbir arabada akü çekmez, arıza ışığı yakmaz. Aracın kendi orijinal kablo geçişlerini kullanarak işlem yapıyoruz. Bunun sayesinde hiçbir kötü görüntü, çıplak görüntü, kablo sarkıntısı tarzı çirkin bir görüntüsü yok. Arkadaşlar ürünümüz ip led, hortum led tarzı bir ürün değil. Ürünümüz tamamen kendi imalatımız ve tamamen yerli üretim. Arkadaşlar ürün kapalıyken şu şekilde, herhangi bir kötü görüntü, çirkin görüntü yok. Tam tersi, hani bunu fabrika yapsaydı orijinal derlerdi. Biz yapıyoruz, sonradan takma oluyor adı. Arkadaşlar araçtan indiniz. Kontağı kapattınız. Bindiniz. Kontağı açtınız. Yine aynı şekilde aynı renkten kaldığı yerden devam eder. Aracımız Bartın'a hayırlı olsun. Güle güle kullansın.